Otomotiv pazarı her bayram öncesi olduğu gibi hareketleniyor. Bayrama yeni otomobille girmek isteyenlerin talebi yüzde otuz arttırması bekleniyor.
Otomotiv satışlarında iki bin yirmi dört hareketli geçti. bir milyon iki yüz otuz sekiz bin otomobil ve hafif ticari araç satıldı. Gözler bayram öncesi araç talebine çevrildi. Bayramı yeni otomobiliyle karşılamak isteyenler pazarı hareketlendirmeye başladı. Bu duruma bir de yaz aylarının getirdiği talep eklenince araç satışında artış beklentisi arttı.
Ramazan'ın ikinci yarısı için bir önceki aya göre yüzde otuzluk bir artış bekliyoruz. Çünkü bayram öncesi araç sahipleri ya araçlarını değiştirmek isterler ya da yeni sıfırdan bir otomobil satın almak isterler. Yeni otomobilleriyle ya bayrama ya tatile gitmek amacıyla bir hareketlilik ortaya çıkar.
Sıfır ve ikinci el otomobillerde hem çeşit çok hem de stok sorunu bulunmuyor. Müşteriler istediği özellikteki araca kolayca ulaşabiliyor.
Bayrama arabasız girmek istemeyenlerin çok önemli kriterleri de var. Bunların başında yakıt tüketimi geliyor. Alıcılar özellikle az yakan araçları tercih ediyor.
Otomobil seçimlerinde kullanıcılar, tüketiciler otomobil alırken en önemli koşullardan bir tanesi aile ekonomisi. Yani kendi ekonomilerine göre otomobil bakıyorlar. Bu, bu durumda da en ekonomik sıralamada elektrikli otomobiller geliyor.
Bir an evvel hayalindeki otomobile kavuşmak isteyenlere bazı uyarılar da var.
Fiyatlarını iyi araştırsınlar, otomobillerini e, düzgün yerlere götürüp göstersinler. Çünkü satıcıyla alıcının arasındaki en büyük hakem e, test merkezleri diye adlandırdığımız yetkili firmalar. Onların yetkili olan kısımlarına mutlaka gitsinler.